Herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü videomuzun konusu ikinci el araç alırken motorda nelere dikkat etmeliyiz? İkinci el bir araç almaya gittiniz ve aracın motor durumunu kendiniz kontrol etmek istiyorsunuz. Gidip Computest'te para vererek motorun sadece yüzdesinin kaç olduğunu öğrenerek motorun durumunu anlayamayız arkadaşlar. Computestlere gittiğimiz zaman Computestlerde aracın bir banta çıkartılarak beygir gücü ölçülür. Bu beygir gücü üzerinden size bir yüzde söylenir ama birçok defa siz de duymuşsunuzdur. Contası yanak araçların ya da yağ yakan araçların %80, %85 gibi oranları verebildiğini görebilirsiniz. Computestlerde aracın sadece performansına bakılır. Performansı üzerinden size bir yüzde değerlendirmesi yapılır arkadaşlar. Kendiniz aracın motor durumuna nasıl bakabilirsiniz? Şimdi ondan bahsedeceğiz. Alacağımız aracın kaputunu açtığımız zaman motorun şöyle genel durumuna bir bakarız arkadaşlar. Burada silindir kapak contasının, üst kapak contasının, külbütör kapak contasının veya diğer contaların herhangi bir yerinden yağ kaçırıp kaçırmadığını önce bir kontrol ederiz. Arabada herhangi bir yağ kaçağı var mı diye bakarız arkadaşlar. Onun dışında su kapağını açarız. Şu şekilde. Su kapağını açtıktan sonra aracın içine suyuna parmağımızı sokup şöyle suyunda herhangi bir sıkıntı var mı diye bakarız arkadaşlar. Bakın su normal bir gördüğünüz gibi herhangi bir sıkıntısı yok. İçine bir yağ karışması ya da bir çamur, köpük bu tip bir şey var mı diye bakarız arkadaşlar. <clears throat> Şu şekilde tekrardan motor su kapağımızı kapatalım. Ondan sonra arkadaşlar aracın yağ yakıp yağ yakma veya üfleme gibi bir problemi var mı diye nasıl anlayabiliriz onu göstereceğim size. Şuradan bakın. Burada aracımızın yağ çubuğu var. Biraz daha yaklaşacağız şöyle. Bu yağ çubuğunu çıkartıyorum arkadaşlar. Şu anda bu delik açık. Şimdi bekleyin, aracın marşına basacağım ve ondan sonra size anlatmaya devam edeceğim. Şu şekilde kapağı çıkardık arkadaşlar. Bakın çok yaklaşmayalım. Yağ atıyor. Bu attığı yağ bir sorun teşkil etmez arkadaşlar. Gaz veririz araca. Bakın. Herhangi bir duman çıkmıyorsa buradan aracın motorunda herhangi bir sorun yok demektir arkadaşlar. Yağ çubuğunu çektiğimizde oradan çıkan yağ aracın motorunda bir sorun olduğunu göstermez. Eğer oradan çıkan bir duman görürseniz aracın motorunda o zaman sorun var demektir. Ayrıca buradan motorun yağ koyma kapağını açtığımızda buradan duman geliyorsa buradan gelen duman da aracın motorunda herhangi bir sıkıntı olduğunu göstermez arkadaşlar. Üstten kapaklı, üstten egzantrikli araçlarda bakın kapağı açalım. Yağ çıkıyor gördüğünüz gibi. Hemen geri kapatıyorum şu şekilde. Buradan yağ kapağını açtığınız zaman buradan yağ gelmesinde veya bir duman çıkmasında herhangi bir sorun yoktur arkadaşlar. Bunun altını çizelim. Onun dışında neye bakabiliriz arkadaşlar? Aracın motoruna gaz vererek egzozundan herhangi bir duman çıkıp çıkmadığına bakmamız gerekiyor. Buyurun bakalım.
Arkadaşlar şu anda hava soğuk olduğu için gördüğünüz gibi aracımız buhar çıkartıyor. Bu çıkardığı buhar motorun herhangi bir sorun teşkil ettiğini göstermez. Şimdi aracımıza bir gaz verelim. Bir de egzozun o şekildeki durumuna bakalım. Arkadaşlar bakın, ben gaz verdiğimde egzozdan bir sıvı aktı. Bu tamamen buharın suyu arkadaşlar. Egzozumuzdan araca gaz verdiğimiz zaman siyah veya mavi bir duman çıkıyorsa, tabii bu benzinli araçlar için geçerli. Buharın dışında çok yoğun beyaz bir duman veya özellikle de mavi duman çıkıyorsa aracın motorunda bir sorun var demektir arkadaşlar. Göstermek istediğim son bir şey daha var. Buyurun bakalım. Aracımız şu anda fan açtı. Bir saniye onun kapanmasını bekleyeceğiz. Evet, fanımız kapandı arkadaşlar. Aracımız çalışıyor. Şöyle bakın. Bujilerden bir tanesini çekiyorum. Bakın aracın motor sesi değişti arkadaşlar. Böyle durma noktasına geldi. Tekrar takıyorum. Diğer bir bujiyi çekiyorum. Bakın. Gene motorun sesi değişti arkadaşlar. Gördüğünüz gibi motor böyle bir sallantılı çalışıyor. Tekrar takıyorum, düzeliyor. Bu şekilde 4 buji de sökerek aynı işlemi yaptığınızda arkadaşlar motorun sesi değişiyorsa, motor yavaşlıyorsa veya öksürüklü şekilde çalışıyorsa gene aracın motorunda hiçbir sıkıntı yok demektir. Ama bu buji kablolarından herhangi bir tanesini söktüğünüzde araç hiçbir tepki vermiyorsa, aynı şekilde çalışmaya devam ediyorsa aracın pistonlarında bir sıkıntı olduğu anlamına gelir. Bu gösterdiklerimin dışında aracın baskı balatasını kontrol edebilirsiniz. Baskı balatayı da nasıl kontrol edebilirsiniz onu da anlatalım. Aracın içine geçiyoruz. Arkadaşlar araç durduğu yerdeyken şu şekilde aracımızı 3. vitese veya daha yüksek bir vitese de takabiliriz. Aracı kaldırmaya çalışıyoruz arkadaşlar. Bakın araç anında stop etti. Tekrar gösterelim. Aracı tekrar çalıştıralım. Bakın şu şekilde ayak pedalını şuradan çekebilirsin. Gaz veriyorum. Ayağımı debriyajdan çekiyorum. Bakın. Araba stop etme noktasına geliyor. Eğer araç siz ayağınızı bayağı bir yukarı çekmenize rağmen çalışmaya devam ediyorsa, yani titreme, stop etme gibi bir duruma gelmiyorsa aracın baskısı zayıf veya bitmiş anlamına gelir. Ama yüksek bir viteste araç kalkmaya çalışıyorsa baskınız zayıf anlamına gelir arkadaşlar. Videomuz buraya kadardı. Eğer izlediyseniz beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın.